Bugün bir şey fark ettim. Hiç hesaptan Karlar Vadisi'ne başlamamışız. Fark ettiyseniz farklı bir odadayım. Daha sonra videolarımı burada yapacağım. Bir de e, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bir de sizce bu görünüm güzel olmuş mu? Siz çok açık ya, açık ya. Arkadaşlar sizce bu görünüm güzel olmuş mu? Evet arkadaşlar bakın sıfır ilerleme diyor. Arılar Kar Vadisi'ne de saldırmış. Burada yaşayan bazı penguenler ve rengeyikleri henüz zehirlenmemiş. Çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla konuşun. Kar altındaki donmuş canavarlara dikkat edin. Onlar rahatsız etmemek için düzlüklerde kalın. Gece vakti çığlıkların buradan geldiği söylenir. Tamam. Altı canımız varmış zaten. Arkadaşlar ben video hesabı bu video hesabı kendi gerçek hesabımdan, yani kendi hesabımdan oyunu bitirdim ve tüm ayıları kurtarmıştım. O yüzden burada böyle bir şey olduğunu biliyorum. Arkadaşlar buradan geleceksiniz ama burada hiç anahtar olmadığını göreceksiniz. Sonra geri döneceksiniz. Ve böyle buradan anahtar geliyor. Böyle arkadaşlar. Ve açtım. Ya. Arkadaşlar bir de kulaklığımı değiştirdim. Son videomda kulaklığım değişik miydi hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu rengeyiklerinin iki canı var galiba.
Aa, neredesin ya? Neyse can alayım. Can gelmiş. Hı. Arkadaşlar birazcık şu yapbozu yapmaya çalışacağım. Bu yapboz bence çok zor. Yok olmadı. Ay arkadaşlar bu çok zor ya. Onu başka zaman yaparım. Ay. Arkadaşlar burası zorlu biraz. Bir milyon tane yaratık bize saldırıyor burada. Kaç, kaç. Aa, arı buraya gel geliyor mu ya? Gelsene hadi, hadi. Hop. Arkadaşlar şimdi bunu çalıştıracağım bu sayede. Oraya düşersek tekrardan gelebiliriz çünkü asansör var. Şimdi Bunun görünüşü mü değişmiş? Galiba görünüşü değişmiş, bilmiyorum. Hadi hadi gelsene hadi. Öyle. Arkadaşlar. Nasıl? Ya. Neyse. Böyle girmek için kaç tane gerekiyor? Üç tane. İki tanesini kurtardık bile. Arkadaşlar buranın boss'u da burada. Tamam, ben buralara falan hiç karışmayacağım. Gidiyorum buradan. İşte zor bir yer. Burada yerler lav görevi yapıyordum. Huh. Birazdan galiba <laughs> arkadaşlar tabela da varmış. Karlara basma. Arkadaşlar böyle de tabelaları kırabiliyorsunuz.
Arkadaşlar hiçbir şey bizi korkutamaz. Çığlıkların geleceği yere gidiyoruz. Orada yeni boss var. Ve bu boss gerçekten zordu. Beni birkaç kere yok etmişti. Şuradaki can doğana kadar da şu evlere falan girelim. Can dolmuş. Belki evlerde başka bir şey vardır diye evde, evlere de bakacağım ben. Bak. Altın var, altın. Arkadaşlar ne zaman eskime evinde saklanmayı tercih ederim. Dışarı çok fazla yabancı şey vardı. Arkadaşlar eskiden çok sık bu oyuna girerdim. Şimdi bayağıdır girmiyorum. Oyunu unutmuşum. Koca ayak. İşte meşhur yeti. Şimdilik saldırılardan kaçalım, saldır, kaçınalım. Saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyin diyor. Ya. Hadi artık. Oha. Bu hatırladığımdan daha güçlüymüş. Kartopu açacak, kartopu açacak. Açtım. Hadi artık bitkin düş. Hey. Hadi artık bitkin düş.
Hadi artık. İşte şimdi bitkin düşecek. Hayır ya, hayır ya. Ve son vuruş. Arkadaşlar şimdi çok önemli bir görsel geliyor. Mor ayı. Spoiler vermek istemiyorum. Bu yüzden bunun kim olduğunu söylemeyeceğim. Ay bu işte bir terslik var gibi. Her neyse ayıyı kurtarmalı ve sonra bir mob çölünü araştırmalıyız. Arı Hadena'nı Arı Hadena Arı Hanedanı orada başladı. Belki Beep Mob piramidi cevaplar bulabiliriz. Orada da boss var ve oradaki boss çok zorlu. Arkadaşlar biraz daha gezelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.